Uzak bir gelecekte süpermarketler bebekleri adeta birer ürün gibi satıyordu. Kadınların artık doğum yapmasına gerek kalmamıştı. Sadece mağazaya gidip istedikleri bebeği seçmeleri yeterliydi. Rachel dikkatlice bir bebeği alışveriş sepetine yerleştirdi. Ancak ödeme yapıp çıkmak üzereyken birden kocasının siyahi olduğunu hatırladı. Rahatsız edici sorulardan ya da olası bir tartışmadan kaçınmak için Rachel o bebeği almaktan vazgeçti ve doğal yolla çocuk sahibi olmaya karar verdi. Fakat gelecekte doğum süreci bile değişmişti. Artık hamile kalmaya gerek yoktu. Doktorlar anne ve babadan DNA örneği alıyor ve bebeği özel bir kapsül, potus içinde büyütüyordu. Gelişmiş teknoloji sayesinde çift yeni bir yaşamın oluşum sürecini baştan sona izleyebiliyordu. Sonunda bir gün küçük bir sperm hücresi yumurtayı döllemeyi başardı. Rachel ve Jack yoğun duygularla birbirlerine sarıldılar. Bu yeni bir hayatın başladığı anlamına geliyordu. Bir sonraki adımı heyecanla beklerken doktor fırına benzeyen büyük bir cihazı içeri getirdi. Çift cihaza hem şaşkın hem de biraz tedirgin bir şekilde baktı. Ancak sonunda bunu kabullendiler. O cihazın içinde çocukları büyüyordu. Günlük yaşamlarında pek bir şey değişmedi. İstedikleri zaman bebeklerini uzaktan izleyip onunla etkileşime geçebiliyorlardı. Günler geçtikçe embriyo gelişti ve daha ileri teknolojiye sahip bir kapsüle aktarıldı. Bir gün hastane personeli onlara bir çift kulaklık verdi. İlk kez bebeklerinin kalp atışlarını duydular. O an mutlulukla doluydu. Bebeği gördüklerinde hala çok küçüktü. Sadece bir sabun köpüğü büyüklüğündeydi. Ama yine de onlara büyük bir umut verdi. Evde heyecanla bebek odasını hazırlamaya başladılar. Zaman hızla geçti. Kısa bir süre sonra kapsülü eve götürmelerine izin verildi. Başlangıçta onu büyük bir özenle yatak odalarına yerleştirdiler. Ancak o gece uyumaya çalışırken kapsülün oraya uygun olmadığını hissettiler. Jack onu oturma odasına taşımaya karar verdi. Taşırken neredeyse düşecekti ama son anda dengesini sağladı. Aynı gece yeniden uykuya dalmak üzereyken dışarıdan yüksek bir alarm sesi duyuldu. Panikle dışarı koştular ve kapsülün besin solüsyonunu yenilemeyi unuttuklarını fark ettiler. Jack başta çok panikledi. Ancak sonraki günlerde çocuğunun kapsül içinde sağlıklı bir şekilde geliştiğini gördükçe içi rahatladı. Kısa süre içinde evdeki kapsül maksimum kapasitesine ulaştı. Bebek artık doğuma hazırdı. Kapsül tekrar tesise gönderildi ve doğum süreci için beklemeye başladılar. Ancak eve döndüklerinde bir eksiklik hissettiler. Çok geçmeden doktor onları aradı. Bebeklerinin doğumunun kısa süre içinde başlatılacağını bildirdi. Çift şaşkındı. Bu kadar erken olması normal miydi?